Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Waves Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz. Öncesinde bir hatırlatma yapalım dostlar. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Waves'te güncel fiyat 3 dolar 98 sent seviyesinde dostlarım ve 4 dolar 17 sentte bizim direncimiz bulunuyor. Bu direnç bölgesi 2 gün öncesinde denendi arkadaşlar. 3.89'da da desteğimiz var. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor bu destek bölgesi. Kapanışlar destek seviyesinde gerçekleşiyor arkadaşlar. Altına iğneler gelmesine rağmen destek görevini gayet iyi bir şekilde görüyor. Bu seviyelerden bir tepki alınması kuvvetli muhtemel, ancak BTC tarafındaki negatiflik ve FED faizindeki karar sonrasında birazcık daha geri çekilmenin oluşacağını gözlemliyoruz biz bu süreçte arkadaşlar. 3 dolar 89 sent önemli bir destek Waves için, ancak düzeltiyorum dostlarım, alçalan dipler yapılmaya devam ediyor. Şimdi alçalan dip oluşumları oluştukça herhangi bir yükselişten bahsedemiyoruz. Yükselişlerden bahsedebilmemiz için bizim yükselen tepeler yapmamız gerekiyor. Bu durumda şu an için söz konusu değil arkadaşlar. Alçalan diplerde devam ettiği sürece destek bölgelerimiz şu şekilde: 3 dolar 89 burası önemli. Altında gelebilecek bir kapanışta 3 dolar 41 sent ve 3 dolar seviyeleri potansiyel hedefler. Aşağıda yine destek noktalarımız var bizim. Ancak dostlarım 3 dolar seviyesinden bir geri dönüş yaşanabileceğini söyleyebilirim Waves Coin için. Onun dışında 3.89'dan bir tepki alınması durumunda 4 dolar 17 sent ve 4 dolar 33 sent seviyelerini takipte kalacağız. 4 dolar 33 sent önemli bir dirençtir. Orta Bollinger bandıyla da destekleniyor. Kırması durumunda zaten son tepe bir son tepeyi denediği için de yükselen bir tepe oluşumu oluşmuş olacak. Üzerinde bir kapanış doğrudan öncelikle 5 doları, kırması durumunda ise dostlar 6 dolar 30 sent seviyesini getirme ihtimali taşıyor kısa vadede. Bu şekilde Waves Coin'in analizini yapabiliriz. Onun dışında Waves için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim dostlar.